Eskişehir Ticaret Odası, üyelerinden aldığı ilham ve Eskişehir'e duyduğu inançla geleceğe uzanıyor. Birlik ve beraberlik içinde şehrimizin ve üyelerimizin istikbali için hizmet ediyor. İlklerin şehri Eskişehir'in vergi rekortmenleri ödüllerini muhteşem bir törenle aldı.
Üreten, emek veren tüccarlarımız, sanayicilerimiz, kıymetli üyelerimiz. iki bin on iki iki bin on üç vergi rekortmenleri ödül törenimize ilklerin şehri Eskişehir'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker ve Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın katıldığı törende şehrimizin yanı sıra çevre illerin milletvekilleri, oda başkanları ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri bir araya geldiler. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği üç yüz altmış beş Oda ve Borsa Başkanı ile birlikte gerçekleştirdiği ve ETO Başkanı Metin Güler'in de yer aldığı ziyarette konsey başkanları aracılığıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tüccar ve sanayicilerin sorunlarını iletti. Başkan Metin Güler, Meclis Başkanı İskender Bayar'la birlikte TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu'nun başkanlığında gerçekleştirilen Ticaret Odaları Konseyi toplantısına katıldı. Başkan Metin Güler ve beraberindeki heyet, Eskişehir Milletvekili Salih Koca ile gerçekleştirdiği görüşmede üyelerimizin beklenti ve taleplerini aktardı. Eskişehir'in ve üyelerimizin ihracatını geliştirmek amacıyla sürekli ve kalıcı işbirlikleri kurmak için gayret gösteriyoruz. Odamızın ve Eskişehir Sanayi Odası'nın ortaklaşa düzenlediği toplantı ve iş görüşmelerinde Kosova'yla Eskişehir'in tüccar ve sanayicileri ticaret ve yatırım imkanlarını değerlendirdi. Litvanya Büyükelçisi Kestutis Kuzmanas'la karşılıklı ticaret imkanlarının değerlendirildiği toplantıda karşılıklı olarak işbirliği yapılması planlanan sektörler belirlendi ve ticareti geliştirmek için izlenecek stratejiler görüşüldü.
Her ülke içinde ticari hacmini, hacmimizi geliştirmek adına da bu tarz toplantıları çok önemsiyoruz.
Üyelerimiz ve Eskişehir için işbirliğiyle hareket etmeye devam ediyoruz.
ETO heyetinin Tepebaşı Belediyesi'ne gerçekleştirdiği ziyarette projeler hakkında karşılıklı olarak fikir alışverişinde bulunuldu. Odamızla Kocaeli Ticaret Odası'nın kauçuk, plastik, cam ürünleri imalat ve ticareti meslek grubunda faaliyet gösteren meclis ve komite üyeleri ETO'da gerçekleştirilen toplantıda sorunlarını ele aldılar. Eskişehir ve Bölgesi Teknoloji Transfer Çalıştayı, Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Ticaret Odası, Eskişehir Sanayi Odası ve ATAP İşbirliği ile iş insanları, akademisyenler ve protokolün katılımıyla gerçekleşti. Odamız Eskişehir Sanayi Odası, İşkur ve KOSGEB'in işbirliğiyle düzenlenen girişimcilik konferansında yeni girişimcilere sağlanan destek ve imkanlar hakkında bilgi verildi. Başkan Metin Güler, beraberindeki heyetle birlikte Vergi Dairesi Başkanı Osman Özbakır'a bir ziyaret gerçekleştirerek üyelerimizin beklenti ve taleplerini iletti. Odamız fotoğrafçılık sektöründeki üyelerimizin ve vatandaşlarımızın mağduriyetini engellemek için kayıt dışı olarak video ve fotoğraf çekimi yapanlara yönelik çalışma başlattı. Muttalip Sanayi Bölgesi'nin altyapı ve teknik sorunları gerçekleştirilen toplantıda masaya yatırıldı. Fuar alanı, kongre merkezi ve hizmet binası çalışmalarımız oluşturulan komisyon tarafından sürdürülüyor. Proje sürecinin teknik takibi için ihtiyaç duyulan müşavirlik hizmeti planlanmaya başlandı. Kurum ve kuruluşlarla etkin iletişim sağlıyor, her alanda odamızı başarıyla temsil ediyoruz. Başkan Metin Güler, Türk Telekom tarafından Eskişehir'de düzenlenen ve şehrimizdeki iş dünyasının bir araya geldiği KOBİ Dolu Anadolu buluşmalarına katıldı. Eskişehir Muhacir Dernekleri Federasyonu'nun hayata geçirdiği Balkan Kültür Evi'nin açılış törenine ETO Başkanı Metin Güler de katıldı. Akut odamıza konuk oldu. Ekonomide olduğu gibi kültür sanatta da şehrimize değer katıyoruz.
Yurt içindeki ve yurt dışındaki birçok özel koleksiyonda eseri bulunan ressam Perihan Özdabak'ın on sekizinci kişisel sergisi Eskişehirli sanatseverlerle buluştu. Avrupa Birliği Bilgi Merkezimizin katkısıyla düzenlenen dördüncü Avrupa Birliği İnsan Hakları Film Günleri yoğun bir ilgiyle Anadolu Üniversitesi Sinema Anadolu'da gerçekleşti. Eskisehir Ticaret Odası iki bin on dört yılında üyelerine ve Eskişehir'e hizmet etmek için azim ve kararlılıkla çalıştı. Tüccar ve sanayicilerimize vizyon kazandırmak ve destek olmak için çaba harcadı. iki bin on dört yılında odamız on altı ülkeyle temas gerçekleştirerek üyelerinin ihracatını artırmak için çaba harcadı. Vize ofisimiz Fransa, İtalya ve Macaristan Büyükelçiliğinden üç yüz yetmiş üyemize beş yıla kadar vize imkanı sağladı. Satış ve onay dahil olmak üzere yaklaşık on bin dolaşım belgesi sağlandı. Yurt dışında gerçekleşen stand açtığımız ve ziyaretçi olduğumuz altı fuara yetmiş sekiz üyemiz katıldı. Avrupa Birliği Bilgi Merkezimiz düzenlediği dokuz etkinlikle altı bin yedi yüz beş kişiye ulaştı. ETO Akademi düzenlediği on bir farklı eğitimde bin yüz elli üyemiz ve çalışanına yeni ufuklar açtı. beş girişimcilik eğitimiyle yüz otuz beş girişimciye kendi işini kurma imkanını tanıdı. doksan sekiz hijyen eğitiminde beş binden fazla üyemiz ve çalışanına ömür boyu geçerliliği olan sertifika sağlandı. Yurt içinde beş farklı şehirde düzenlenen otuz dört fuara bine yakın üyemiz katıldı. bin yüz elli altı K türü yetki belgesi, bin altı yüz elli üç tır ve ata karnesiyle sekiz yüz altmış beş çalışma ruhsatı verildi. iki yüz seksen sekiz üyemize vergi danışmanlığı, dört yüz doksan üyemize hukuk danışmanlığı yapıldı. Ticaret Sicil Müdürlüğümüzün yıl içinde yapmış olduğu yeni kayıt, tadil, terkin işlemleri ve resen terkin tescil sayısı on bir bine ulaştı. Yine müdürlüğümüzden toplam yirmi beş bin beş yüz on beş adet evrak çıkışı yapıldı.
Üyelerimiz odamız tarafından gönderilen bir milyon seksen beş bin iki yüz seksen beş S M S, bir milyon iki yüz seksen bin altı yüz otuz altı e-postayla bilgilendirildi. otuzu şehir dışı olmak üzere toplamda iki yüz doksan beş üyemize cenaze aracı tahsis edildi. Sanat Galerimizde iki bin on dört yılında beş sergi ve bir söyleşi gerçekleştirildi. Ulusal ve yerel basında yer alan haberlerimizle iki bin on dört yılında yaklaşık bir milyon liralık reklam eşdeğeri sağladık. Bütün bunların neticesinde Eskişehir Ticaret Odası, meclisi, kurulları ve personeliyle iki bin on iki yılındaki akreditasyon puanını iki puan daha artırarak A sınıfı beş yıldızlı akredite oda kalitesini devam ettirdi. Dünden bugüne, yarından geleceğe. Eskişehir Ticaret Odası.